Antarktika, Güney Yarımküre'nin en güneyinde yer alan ve bünyesinde hiçbir ülke bulunmayan tek kıta. Bölge o kadar kuraktır ki kıtada iki milyon senedir yağmur almayan yerler vardır. Kıtanın bir diğer önemli özelliği de keşfedilmesinin uzun yıllar sürmesi. Antarktika yaklaşık iki yüz yıllık bir arayışın ardından bin sekiz yüz kırkta bulunmuştur. Yelkenlisiyle yol alan deniz subayı Charles Wilkes, Kuzey Kutbu'nun aksine Güney Kutbu'nda bir kıta olduğunu uzun uğraşlar sonucunda kanıtlamıştır. on dört nokta dört kilometrelik yüz ölçümüyle Afrika kıtasının yarısı büyüklüğündeki bu kıta aslında bölüm bölüm keşfedilmiş. Belirttiğim gibi başta Wilkes tarafından keşfedilen kıtada bulunan ilk yere Wilkes arazisi adı verilmiş. Büyüklük olarak kıyaslayacak olursam Antarktika, Asya, Afrika, Kuzey Amerika ve Güney Amerika'dan sonraki en büyük kıta. Yani en büyük beşinci kıtadır. Kıtanın kutup noktasını kaplayan buzun kalınlığı yaklaşık dört bin üç yüz otuz beş metreyi bulur. Hatta Antarktika'daki buzların dünyadaki buzların yüzde doksan ikisini oluşturduğu da ortaya çıkmış. Güney Kutbu'nda dünyanın en soğuk ve zorlu iklim koşulları hakimdir. Yaz aylarında sıcaklığın ortalama eksi yirmi derece olduğunu ifade edebilirim. Güneyden fırtınalar eserse kıtadaki sıcaklığın yüzde yetmiş dereceleri bulduğunu gözlemlemek mümkün. Yıllık bir ortalama verecek olursam kıtanın sıcaklık ortalaması eksi elli derecedir. Bu kıtada hiçbir bitki örtüsüne rastlanmıyor. Çünkü Antarktika'da hem iklim şartları, hem toprak yapısı, hem de güneş ışınlarının geliş miktarı oldukça kötü. Bitkilerin aksine kıtaya uyum sağlayabilmiş hayvan türleri mevcuttur. Penguenler, martılar, kuşlar, foklar, kalamarlar ve balinalar burada Güney Kutbu denizlerindeki balıklar ve planktonlarla beslenerek yaşarlar. Antarktika'nın yerlileri penguenlerdir. Kutup ayıları ise sanılanın aksine burada yaşamamakta. Kıtada resmi bir idari birim söz konusu değildir. Ayrıca bu kıtada hiç otel de bulunmuyor.
Antarktika'nın yaklaşık kırk beş günlük bir yaz mevsimi vardır ve bu mevsimde kıtaya turlar düzenlenir. Bu turlar günübirlik yani konaklamasızdır. Kıtada kutup dairesi içindeki alan ziyaretçiye kapalı. Eğer ki değişik bir deneyim yaşamak için Antarktika'yı ziyaret etmek isterseniz yalnızca kıyı bölgeleri gezebileceğinizi bilmelisiniz. Bu kıtada bazı yasaklar bulunuyor. Bunlardan ilki yosunlara basmamak. Antarktika kıtasının buzullarla kaplı olması ve bitki örtüsünün olmaması bölgede bitki yaşamadığı anlamına gelmiyor. Belirli bölgelerde yetişen yosunlar kıtada görebileceğiniz tek bitki türü. altı ay süren kesintisiz karanlıkta ve eksi otuz derecenin altındaki sıcaklıklarda tahmin edersiniz ki herhangi bir bitki örtüsünün yetişmesi çok zor. Üstelik bu yosunlar Antarktika kıtasının ekosisteminin devamı için hayati önem taşıyor. Bu nedenle yolunuz Antarktika'ya düşerse yosunlara sakın basmayın. Burada yasaklardan bir diğeri ise üzerinizde canlı bir form taşımamanız. Bu kıtanın sahip olduğu ekosistem bölgedeki iklim koşullarından dolayı son derece hassastır. Bilim insanları, hükümetler ve sivil toplum örgütleri bu ekosistemi korumaya çalışsalar da yıllar boyunca bölgeye düzenlenen geziler sonucunda ziyaretçiler bölgeye ait olmayan bitki ve hayvan türlerini Antarktika kıtasına taşımış. Yapılan araştırmalarda yüz yirmi bir mantar, yetmiş iki omurgasız, sekiz memeli hayvan ve üç kuş türü Antarktika ekosistemine insan eliyle katılmış. Bu nedenle bölgeye getirilecek ürünler kontrol edilmekte, yıkanmakta ve dezenfekte edilmekte. Antarktika kıtasına gidenlerin en büyük amaç ve isteklerinden biri de bölgede yaşayan hayvanları gözetlemek. Ancak burada yaşayan her hayvan için belirli bir mesafe kuralı konulmuş. İnsanlar belirlenen bu mesafelerden daha fazla hayvanlara yaklaşamıyor. Tabii kıtanın belki de en tatlı hayvanı olan penguenler için de belli başlı kurallar bulunuyor. Bir penguen nadiren de olsa eve dönüş yolunu karıştırıp teknenize uğrayabilir. Böyle bir durumda penguene dokunamaz, yardımcı olmak için onu karaya götüremezsiniz. Çünkü her ne kadar sevimli olsalar da penguenler vahşi hayvanlardır ve rahatsız oldukları bir durumda saldırarak ciddi yaralanmalara yol açabilirler.
Yunus sürülerini botla takip etmek ve onlara eşlik etmeye çalışmak da yasak. Bir yunus sürüsü gördüğünüzde botunuzla aralarına karışmaya çalışırsanız botun yarattığı dalgalarda rahatsız olan yunuslar yüzeye çıkıp dalgaların üzerinden atlayarak yüzmeye başlayacaklardır. Her ne kadar güzel bir görsel sunsa da Antarktika gibi zorlu yaşam koşullarına sahip olan bir ekosistemde hiçbir canlıyı rahatsız etmemeniz, doğal yaşam akışlarını bozmamanız gerekir. Vahşi hayatı gözlemlemenin başlıca kuralı doğal yaşamın akışına müdahale etmemektir. Fakat Antarktika'daysanız bu kuralı ekstrem bir durum neticesinde bozabilirsiniz. Balina gibi büyük deniz canlılarından birinin gemilerin teknik ekipmanlarına takılması ve kendi imkanlarıyla kurtulamaması durumunda yardım edilmesi gerekiyor. Oldukça zor ve tehlikeli bir görev olduğu için fiziksel yardımı doğru ekipmana sahip tecrübeli kişiler üstlense de size de olay anını görüntülemek, operasyonun kaydını tutmak ve koordinatları yazmak düşüyor. Bu kıtada kesinlikle silah taşıyamazsınız. Antarktika kıtası, dünya üzerinde silahsızlandırılmış ender bölgelerden bir tanesi. Bu nedenle kıtada askeri harekat düzenlemek veya üs kurmak yasak. Ayrıca bölgeye düzenlenen gezilerde insanlar silah taşıyamaz, patlayıcı madde getiremezler. Burada hatıra eşyası almanız da mümkün değil. İnsanlar genellikle gittikleri yerlerden anı olsun diye bir eşya alıp dönerler. Bu eşya bazen kumsaldan alınan bir kabuk, bazense bir yaprak parçası olabilir. Fakat bu kıtada ne olursa olsun dönüşte yanınıza herhangi bir materyal alamazsınız. Doğal ya da insan yapımı olması önemli değil. Çünkü bulduğunuz şey muhtemelen bilimsel araştırmalarda kullanılan ya da kullanılacak bir ürün olacaktır. Şans eseri fosil tarzı bir materyale denk gelirseniz yapmanız gereken şey bulduğunuz yerin koordinatlarını yazmak, fotoğraf çekmek ve oradan ayrılmaktır. Bu bilgiler bilim insanları için son derece önemli olabilir.
Peki Antarktika kıtasında kaybolsanız? Antarktika kıtasında hayat koşulları son derece zorludur. Bu kural acımasız olarak gözükse de zaten kısıtlı kaynaklara sahip olan insan grupları bir de başka insanları kurtarma operasyonu için kaynaklarını harcarlarsa çok daha fazla insanın hayatını riske atmış olurlar. Kurtarma operasyonları kaynak yetersizliği ve zorlu hava koşulları nedeniyle genellikle başarısızlıkla sonuçlanır. O yüzden Antarktika'ya gittiğinizde grubunuzdan ayrılmamanız ve verilen talimatlara harfiyen uymanız can sağlığınız açısından büyük önem taşır.